Evet.
Hayır ya, bana ne?
Evet ya.
Ya ben istemiyorum.
Sen isteme. Halk istiyor.
Ya ben istemiyorum.
Başladım artık.
Yusuf sil onu.
Niye?
Hayda.
Aa ben ne?
Ya Yusuf kayıt başlatmış.
<laughs>
Yayın mı?
Kayıt başlatmış.
Kayıt başlatmış.
Ne yayını bu?
Ha, önden iyi oldu.
He, tamam şimdi anladım. What happened?
Nereye atlıyoruz? Benim sesim niye yankı yapıyor?
Nereye atlıyoruz?
Şuraya.
Mikrofonum iyi.
Şuraya.
Benim sesim geliyor mu?
Evet oraya atlıyoruz.
Orası yakın, yakın. Ölürüz.
Ya o zaman
İyi geliyor mu sesim?
Ya
buraya.
Orası yakın değil. Ha şurası iyi.
Yok yok.
O zaman buraya.
o zaman buraya.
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 Aa, şey için çok geç. İşaretleri kaldırın, karışıyor.
Buraya.
Buraya.
Aynen.
Abla kaldır diyor, sen daha hala şey yapıyorsun ya.
Oraya atlıyoruz.
Biz niye Ayda ablamı takip ediyoruz?
Hep Haydi'yi takip ediyoruz hep.
Hep Haydi'yi takip ediyoruz hep.
Evet niye öyle?
Neden hep Haydi'yi takip ediyoruz?
Neden hep Haydi'yi takip ediyoruz?
Adam içimden geçti.
Otomatikman onu takip ediyoruz zaten.
Alışın artık.
Ne?
Ne?
Otomatik, otomatik geliyor.
Ama her seferinde seni takip ediyoruz.
Hep seni takip ediyoruz. Her seferinde sen.
Ediyoruz.
İşte otomatik geliyor diyorum ya size.
Telefonlar bile alışmış yani artık.
Telefonlar bile alışmış yani artık.
Biz yetiştik mi buraya ya?
Telefon takip etmeyeni biliyor.
Aa.
Koşamıyorum.
<laughs> Elif.
<laughs>
Allah. Ben kayaya yürüyorum galiba.
Birinci olacağız bu sefer. <laughs> Ben bu
Değil.
Yo evet kayaya yürüyormuşum.
uzun süredir oynamadık.
Ara verdik diyorsun,
Bakalım
Ara verdik diyorsun,
dinlendik.
nasıl olur.
dinlendik.
Of be,
Of
Aynen.
Şöyle.
insan 4x bulur mu?
be, insan 4x bulur mu?
M416 ile 4x yan yana bulur mu ya?
M416 ile 4x yan yana bulur mu ya?
Demek ki buluyormuş.
Ya ben de kar 98 buldum Canver.
Tam şu şey buldum.
<laughs>
Ben de AKM buldum. Aa, bunu da buldum.
Ya Yusuf!
Bunu alırım diye ben.
Ya Yusuf.
Oh.
M416.
Aha aha aha. Aha.
VSS var burada.
Bu 2 numara kim? Abla.
Elif koş.
VSS mi var? Nerede VSS?
VSS mi var? Nerede VSS?
Aha geldim dur.
Aha geldim dur.
I got supplies.
İşaretledim.
Arkandaydım hemen.
Arkandaydım hemen.
O suyu ne de.
Şunu atayım.
Şunu atayım.
<laughs>
Ben de geliyorum bir saniye, onu ben mi alsaydım?
Zarar gelmez.
6x veya 8x bulursanız söylerseniz çok sevinirim.
Niye sadece kar
Kar 98.
Ben kendim
Niye sadece kar 98'e mi takılıyor?
98'e mi takılıyor?
Ne? 8 mi?
Yusuf gel 4x vereyim.
Yusuf gel 4x vereyim.
Aa, 4x
Al.
Ver.
buldum.
Al.
Şanslıyım.
Oha abla o ne?
Ne VSS bu.
Ne VSS bu.
Elindeki ne?
Ay VSS diye yanlışlıkla ateş ettim.
Ay VSS diye yanlışlıkla ateş ettim.
8x dürbünü var ama onun.
Çünkü VSS.
Evet duydum.
VSS.
Oh çok normal.
Ay boğuluyorum.
VSS'in 8x dürbünü mü varmış?
O değildi.
Çok güzel o.
Dünden beri
Sessiz de
Çok güzel oldu.
uyumuyor.
ateş ediyor.
Ateş ediyor.
Yeşil mermilerden var, almak isteyen alsın. Yeşil diyorum ama.
Niye uyumuyorsun Kuzi?
6x isteyen
Uyku gelmiyor
6x
kimdi?
gözüm.
isteyen kimdi?
Ne yapayım?
Ben.
Tüm gece uyanıkım.
Ayda 6x süpermiş.
Ayda 6x süper mi?
Abla sen niye sürekli dürbün buluyorsun ya?
Tabi süper 6x.
Ayda mı istiyordu
Ayda mı istiyordu
Bana bir dürbün...
6x'i?
6x'i?
Evet, bana bir dürbün kar 98'im için bir dürbün atır mısın Kuzi?
Gel.
Gel.
Neredesin?
Aa, oyunun
Neredesin?
Valla bana da DP
haritasını buldum.
Biliyorum, 3
yani direkt
Marked a location.
numarayım ben.
bana direkt söyleyin. DP benimdir.
Oyunun haritasını buldum.
<laughs>
Marked a location.
Dur.
Aşağı katı niye işaretledi bu ya?
Al.
Al.
Allah razı olsun bebiş.
İşaretlerinizi kaldırabilir misiniz?
Sana şey söyleyeyim mi?
M416.
Ne?
Dudu gel, M4'ün için mermi vereceğim.
Ne?
Tamam sağ ol canım.
Tamam sağ ol canım.
Bana da verin, bana da verin.
Rica ederim.
Bana da verin diyor.
Bana da verin diyor.
Sana yok.
Sana yok.
Var, bana var.
Buzi.
Bulunduğum evden çıkın çabuk.
Yes.
Ne örüyorsun?
Ne örüyorum, oyun oynuyorum. Sen ne örüyorsun? Ha.
Ben de aynı. <laughs> Çok komik.
Çorap örüyor.
Evet.
Allah'ım ya.
Çorap örüyor.
Aha. 7.62'lik mermi isteyen var mı?
Ay ben niye ateş edip duruyorum?
Ay ben niye ateş edip duruyorum?
Artık neden yaptığını bilemeyiz.
Yerimizi belli etmeye
Yerimizi
Yani her
çalışıyorum.
belli etmeye çalışıyorum.
dürbünü varsa mutlaka yanlışlıkla ateş edildi.
Abla bulunduğunuz evin içine bomba attım.
Ya çünkü parmağım orada.
Kaçın.
O öyle
Yine mi?
O öyle
yürütüyorum.
Yine mi?
yürütüyorum.
Aa, biri bomba
Ay
Kim bomba
attı.
biri bomba attı.
attı?
Aha benim burada.
Kim attı? Kim attı acaba?
Ben gördüm.
Allah Allah.
Bombayı kim attı?
Kim attı?
Bilmiyoruz.
Bu tarafta birisi var
Bilmiyoruz.
Şşş.
o.
Şşş. Şşş.
Önüme çıkacak herhalde. Şerefsiz.
<laughs>
Bomba attılar lan bize.
Evet, duydum. Ayak izleri var burada çünkü.
Allah'ım. Benim sesim gelmiyor herhalde size.
Yusuf sen mi attın bombayı?
Aha. Aha dur dur, burada biri var.
Ne diyor?
Burada birisi var diyormuştu ya.
Aha buradaymış.
Görebilsem vururdum. Ama bir türlü daha göremedim.
Buraya gelmeyin, gidin.
Bombayı sen mi attın?
Önüme çıkmadı.
Yakalandık.
Ayda işaret kaldırsana.
Ayda işaret kaldırsana.
Bombayı Yusuf mu atmış? Bir sorar mısın?
Yusuf bombayı sen mi attın?
Yusuf bombayı sen mi attın?
Aha işte. Bir şey var mı bunda?
Evet. Atayım mı?
Evet dedi.
Evet dedi.
Salak.
Salak.
Bir numara kim?
Yusuf!
Yok bir şey.
Yusuf.
Atma.
<clears throat>
Atma.
Sen iki numarasın. Dur bekle, sana gelebilirim. Aa bir saniye, 6x mi o? Ha yok. Aa ha şunları atmamışım. Allah'ım ya.
Bak patlatırım seni çocuk.
Bak patlatırım seni çocuk.
Neredesin? Neredesin? Gel hadi hadi.
Gel gel.
Gel.
Gel gel.
Gel, neredesin sen? Ha?
Gel buradayım gel.
Gel buradayım gel.
Gel hadi. El bombası bak ha.
Bana atmayın aman aman aman.
Şakası olmaz bunun.
Kaç kaç kaç.
Kötü tecrübem var.
Abla nereye attın?
Benim canım elimi hep katmak diyordu.
Aha hadi drop'a gidelim.
Hayır, ben bir yere gitmiyorum.
Lan bombalarınızı niye harcıyorsunuz?
Çok fazla var çünkü.
Drop'a gidelim mi?
Drop'a gidelim mi?
Hadi koş drop'a pusu.
Gidelim.
Drop'a pusu.
Koşun.
Ne oldu?
<laughs>
Yusuf.
Yusuf.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Ödüm koptu ya.
<laughs>
Tepeden.
Ama drop yeni düşmedi ki.
Tepeden.
Olsun canım, gidenler vardır.
Olsun canım, gidenler vardır.
Uzaktan gidin.
Uzaktan gidin.
Hı.
Bir şey diyeceğim.
Drop alan
Benim
Aha buraya indi.
dışı.
tavam var. Tavamı ver bana.
Tepeye çıkın tepeye.
Araba var yanında.
Tepeye çıkın tepeye.
Tepeye
Drop'un
Burada tava
tepeye.
yanında
yok muydu ya?
Tepeye.
araba var.
Aa. Ya hay Allah'ım, siz ne ara gittiniz oraya ya?
Tepeye tepeye.
Tepeye tepeye.
Hadi. Aha buraya indi.
Hadi kız gücü.
Oo.
Ben yokum o zaman.
Let's go.
Nerede be adamlar?
Nerede be adamlar?
Aha arabayı da gördüm.
Araba geldi.
Dur saklanalım şuraya.
Aa, bana ateş ediyorlar.
Nerede bunlar? Bu dingiller. Aha.
Ben ayvayı yedim. Adamlar drop'a doğru koşuyorlar ve ben...
Niye?
Allah, yandım yandım yandım.
Aha görüyorum.
Aa, vuruldum vuruldum vuruldum.
Ya.
Daldım. Ben direkt drop'un oraya daldım.
Vuruldum vuruldum vuruldum. Beni kurtarın, vuruldum. Ayda beni kurtar Ayda.
Niye salak gibi gidiyorsun ki oraya?
Ayda vuruldum Ayda.
Hadi.
Tamam. Sakin. Nereden ateş etti? Gel.
Orada arabanın oradan ateş etti.
Orada oradan ateş etti.
Tamam.
Durun bekleyin, bomba atıyorum, durun.
Sakin.
Oha! İki kişiler.
Evet iki kişi var.
Evet.
Biri taşın arkasında, biri arabanın arkasında.
Evet iki kişi var orada. Biri taşın arkasında, biri arabanın arkasında.
VSS'imle gördüm.
Yo, ikisi de bir tane binanın içine girmiş.
Araba nerede, taş nerede?
Elif dur artık. Yürüme dur.
Duruyorum şu an, yürümüyorum.
Bir numara kim?
Duruyorum şu an, yürümüyorum.
Ne olarak gözüküyorsun?
Araba nerede?
Drop'un orada.
Yo, bir tanesi
Drop nerede?
kayboldum.
Ay güzel yavaş ay.
Gibi
Aylin öldü.
Aylin öldü.
var ya onun içinde.
Aylin nasıl öldü?
Aylin nasıl öldü?
Aylin zaten öldü, evet. Aylin öleceksin ne ya? Bana ateş ediyorlar.
Ağzıma tükürdü.
Aa,
Ben direkt şeytanı patladım.
Bana etmiyorlarmış.
Bayıldım bayıldım bayıldım
bayıldım.
Bunlar var ya.
bayıldım. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Kurtarın beni. Adam var çimlerin orada geliyor. Geliyorlar üstüme üstüme geliyorlar. Üstüme üstüme geliyorlar.
Ben de bayıldım.
Abla biz varız burada. Adamlar nerede? Öldün mü?
Adamlar çimlerin orada, öldüm ben. Üstüme üstüme geldiler.
Aa, hadi be.
Avradını ya.
Ben mi kalmışım en sona?
O kadar lütfum vardı.
Aha işte bunların ikisi öldü böyle.
Tüh.
Tüh, video kısa sürdü ya.
Anasını avradını ya.
Yok, kısa sürmemiş. Tam da istediğim kadar sürmüş. Bir sonraki videoda görüşürüz.
İyi iyi oynamışsın yine canım.
İyi iyi oynamış.
Benim sesim geliyor mu? Hu hu. Birileri bana bir şey atıyor.
Çok güzel bir oyundu anasını satayım ya. Öf.
Tavuk.
<laughs>
Hepinize tavuk.
Hepinize tavuk.
Metro Royale mi oynasak?
Hayır.
Niye ya?